Aracı tanıma ve araçta bulunan kısımlara geldik. Şimdi tek tek bakalım. Şase, aslında aracın iskelet sistemine şase deniyor. Tüm parçaların monte edildiği en büyük bölüm bu şase aslında. Bazen ikinci el araba bakacakken falan yazar mesela şasede doğrultma var, şasede vuruk var vesaire. Şasede bir işlem olması arabanın değerini çok ciddi oranda düşürür. Çünkü arabanın iskeletiyle oynanmış demektir aslında bu. Geldim karosere. Karoser de otomobillerde mekanizmayı oluşturan motor, makine, tekerlek ve şase dışında kalan parça. Aslında dış bölüm. Cilt gibi düşünün insan vücudundakini. Bununla alakalı da şöyle şeyler olabilir. Değişen var mı, boya var mı vesaire. Değişen olması ya da boya olması aslında arabanın karoser parçalarıyla alakalı bahsediyor kişiler. Böyle düşünebilirsiniz. Geldik güç aktarma organlarına. Güç aktarma organı çok önemli bir konu. Şimdi motorun gücünün, motorun görevi güç üretmek aslında. Motorun gücünün çekici tekerleklere aktarılmasını sağlayan elemanlara güç aktarma organları deniyor. Motorun hemen arkasında vites kutusu, sonrasında şaft, diferansiyel, aks ve tekerleklerden oluşuyor. Sınavda kesinlikle soru çıkabilecek bir yer. Bunu şöyle tekrar bakalım. Motorun motor olduğu belli. Arkasında vites kutusu. Sonrasında şuraya doğru bir T çiziyoruz. Şunu bir kodlayalım şaft diye. Şaft aks tekerlekler ve şaft aks diferansiyelden oluşuyor. İsim olarak sorarlar bize. Nasıl sorarlar derseniz şafta 1 der, diferansiyeli 2, aksa 3 numaralandırır. İsimlerini yazmayıp isimleri nedir diye sorabilir. T çizip hemen baş harflerini kodlayarak cevap vereceğiz buna. Genel olarak görevi motorun gücünün tekerleklere aktarılmasını sağlamak. Yani her biri bir sonrakine aktarıyor. O da en sonunda artık akslarda tekerleklere aktarıyor ve böylelikle motorun gücü tekerleklere aktarılmış oluyor aslında. Fren sistemine geldik. Fren sisteminin görevi şu aslında. Seyir halindeki aracı durdurmak veya yavaşlatmak, park halindeki aracı sabitlemek amacıyla kullanılan sistemdir diyebiliriz. Direksiyon sistemi ne işe yarar peki araçta? Aracın istenilen yöne sevk edilmesini sağlar. Direksiyonu çevirdiğimde aslında altında bir kutu var. Altında bir mil, piston dişisi, rot ve rot başlarına aktarılıyor hareket ve böylelikle aslında ben yön vermiş oluyorum tekerleklere. Süspansiyon sistemi nedir? Süspansiyon sistemi araç hareket halindeyken meydana gelebilecek sarsıntıyı ve titreşimi en aza indirgeyen sisteme süspansiyon sistemi denir. Bakın görselde koymuş olduğum aslında şu yaylar Sarsıntıyı aza indirgiyor aslında. Bir çukurdan geçerken ya da bir yükseltiden geçerken bu yaylar sıkışıyor ve bizim arabanın içinde az hissetmemizi sağlıyor genel itibarıyla. Aydınlatma ve ikaz sistemi ne işe yarar? Aydınlatma ve ikaz sistemi aracın gece ve gündüz emniyetli bir şekilde seyrini sağlamak amacıyla kullanılır. Ne gibi derseniz hocam, mesela sinyaller, fren lambası, işte kısa farlar, uzun farlar gibi gibi gibi. Genel itibariyle sadece önümü görmeye yaramaz ışıklar, araçtaki aynı şekilde emniyetli bir şekilde devam etmemi, arkadaki sürücüleri ne yaptığıma dair uyarmamı, geri vites lambası gibi düşünebiliriz. Bir sürü bir sürü bir sürü görevi var aslında araç içi aydınlatma lambalarının. Geldik göstergeler sistemine. Gösterge sistemi araçla ilgili uyarıları sürücüye bildiren sisteme gösterge sistemi deniyor. Şimdi araçta mutlaka artık sürücü adayı olacaksak, sürücü olacaksak bilmemiz gereken şey aslında bu gördüğümüz aslında devir saati arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye yazar ama 1000 1000 okunur. 1000 devir, 2000 devir, 3000 devir, 4000 devir, 5000 devir, 6000 devir diye. Bu görmüş olduğum şey ise hararet göstergesi. 50-90 diye yazan ve şurada kırmızı bir ibreyle gösterilen şey hararet göstergesi. 90'a gelecek hararet, 90'a gelmesi normal ama 90'ı geçerse hararet yapıyorsunuz demek oluyor yavaş yavaş ve arabanızı mutlaka seyrine devam etmeyi bırakıp sağa çekmeniz gerekiyor artık. Daha fazla yol gitmemeniz gerekiyor. Arızayı tespit edip çözümlememiz gerekiyor aslında. Bu diğer görmüş olduğum şu gösterge yakıt göstergesi farkındaysanız. Orada hemen zaten akaryakıt istasyonlarındaki dolum şekli var. Bu da gördüğümüz aslında hız göstergesi. Bunun dışında göstergede çıkan işaretleri detaylı olarak anlatacağım size ama bunu genel itibariyle bütün sürücülerin bilmesi gerekiyor. Geldik motora. Aracın hareket edebilmesi için güç elde eden makinalara motor deniyor.